Bu sefer de dev çift katlı restoranın önünde. Minik karavanımız şu anda çalışmıyor. Ben tam bir yıl geriye gittim şimdi. Çünkü aldığımızda arabamız böyleydi. Kıymetli dostlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Minik karavanımız maalesef çalışmıyor. Sanırım dönüşüm esnasında bazı kablolara zarar verdik. İstanbul'dan arabamızın teknik servisi Yaşar Usta'yı, elektrikçi Yaşar Usta'yı Malatya'ya çağırdık. Sağ olsun o da yolda gelecek ve aracımızla ilgilenecek. İnşallah aracımızı çalıştırabilirse dönüşümümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz. Minik karavanımız şu anda çalışmıyor. İstanbul'dan Yaşar Ustamız sağ olsun aracımızın servisi geldi. Neden çalışmadığını şu an kontrol ediyor. Taktım. Sökeyim mi? Evet.
Onu da taksana onların yanına.
Fark eder mi?
Şeyken tak ama. Turnike takılırken.
Gitti. Yaklaşık 18 saattir de aracın içerisindeyiz. Ustam dün başladı. Gece oldu. Geceden sabaha kadar uyumadık. Uyumadı. Halen aracımızı topluyoruz. Yaşar ustamız 28 saat çalıştıktan sonra minik karavanımız çalışmaya başladı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten tam bir özveriyle uyumadan, yemek yemek istemeden, çay istemeden, kahve istemeden, hadi gidip gelelim dediğimde hayır şunu yapalım diyerek tam 28 saat boyunca aracın içerisinde çalıştı. Gerçekten tertemiz kıyafetlerle geldi. Yırtık kıyafetlerle yolluyoruz. Araçta kıyafetleri yırtıldı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Minik çalışıyor. Dönüşümümüz çok hızlı devam edecek. Biliyorsunuz karavanımız arızalıydı. Yaşar ustamız sağ olsun İstanbul'dan geldi ve aracımızı tamir etti. Aracımızın aynısı Elazığ'da Said ustamız İstanbul'dan aldı getirdi. Hazır bir araç vardı. Ticari bir araç. Köfte arabası şeklinde, lokanta şeklinde. Onu Elazığ'a satın aldılar. Elazığ'a getirdiler. Biz de onun göğsünü gidip aldık. Geldik. Aracımızda bazı kontrolleri yaptık. Ve şimdi aracımız çalıştı. Onun eşyalarını geri götürüp teslim edeceğiz.
Yaşar ustamızla gelmiştik minik karavanımızın halası oğlunun yanına Elazığ'a malzeme almıştık hatırlarsanız. Şimdi onu getirdik ailecek. Ben aracın içerisinde onu hemen yerine yerleştirdim. Sayın Usta'ya hem teşekkür ettik hem de bir yerini sizin için bir daha ziyaret edelim dedik. Hadi buyurun beraber çift katlı restoran aracımızı hep birlikte yeniden görelim. Tabii bizim aracımızdaki gibi ön kapı burada duruyor. Hemen arka kapı burada duruyor. Ön kapıyı tamamen kokpit olarak kullanıyorsunuz. Gelin bakın böyle size göstereyim. Şurada kapıyı kapattığınızda arka taraftan komple ayrılıyor mutfak bölümünden. Ve direkt aracın kokpiti geliyor. Gel kokpiti de görelim Gamze Hanım. Burada kokpiti kahverengi deriyle kaplamışlar. Arabayı da güzel toplamışlar zamanında. Yine aynı aracımız 2007 model MJT marka. Yine krom çelik. Buradan çıktığımızda hemen aracımızın yanına geldiğimizde araçta çok fazla bir şey iptal edilmemiş. Yani otobüsün aslına sadık kalınarak üstüne ekleme yapmışlar. Gelin bakın. Burada hemen aracımızın önüne doğru Saim ustamız çalışıyor. Bakın ocak eklenmiş. Artı 4 ve 0 dolapları var. Tamamen inox, alüminyum ve inox kullanılmış. Böylelikle paslanmaz bir yapısı var. Bence çok güzel olmuş. Hemen tabi burası biraz şu an şey ama burada da 5 kişilik bir oturma grubu var. Gerekirse burada konaklayabilirler. Bu çok güzel olmuş. Merdivenlere hemen çıkalım. Merdivenler halen aslına sadık kalınarak bırakılmış. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki mevcut altyapı birebir duruyor. Bakın. Duracak ikaz ışığı, yol bilgisayarı, yol güzergah bilgisayarı ekranı. Aracın önü olduğu gibi duruyor. Koltuklar duruyor. Ön tarafına 4 kişilik bir seyir bölümü bırakmışlar. Şöyle. Sanırım bunu şöyle bırakmışlar. Hani araç hareket ederken insanlar burada otursun diye bunu sökmemişler. Muhtemelen Saim Ustam burada insanlara dürüm yedirebilecek. Burada insanlar oturup kışın ya da yazın dürüm yiyecekler ama muhtemelen kışın daha çok ağır kullanılır. Bakın masalarımız böyle duruyor. Masaların yerleri değiştirilmiş. Koltuklar yön değiştirilmiş. Ortalarına masa atılmış. Ve burada 4 kişilik bir oturma ve yemek yeme alanı oluşmuş. Kaç masamız var? Hemen ona da bakalım. 2, 4, 5, 7 tane masamız var.
Köftelerimiz geldi. Şöyle size göstereyim. Somun ekmek içerisine. İçerisinde çok büyük kocaman bir köftesi var. Bize afiyet olsun. Bir de tadına bakalım ve tadım testi yapalım. Evet, köfte güzel. Elazığ'a gelirseniz kesinlikle uğramanızı öneririm. Hep miniğin önünde oturup konuşacak değiliz. Bu sefer de dev çift katlı restorantın önünde Saim Usta'nın mekanından konuşalım. Geldik, malzememizi getirdik. Gelmişken köftelerimizi de yedik. Elazığ usulü gerçekten çok şık, lezzetli, hijyenik şartlarda ve uygun fiyatlı köfteler yapıyorlar. Eğer yolunuz Elazığ'a düşerse çift katlı dev lokantadan mutlaka yemek yemelisiniz. Minik karavan için Elazığ'a geldik. Gelmişken Elazığ'ımıza has kana rengini veren ana madde dedikleri vişne dondurması, orijinal vişne dondurması ve tamamen buraya has olan bir dondurmayı yemeye geldik ve bunun da menbaasına geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nasıl yapıyorsunuz, nasıl hazırlıyorsunuz? Bize anlatabilir misiniz biraz?
Vişnenin geçmişi zaten ta 1970'lere falan dayanıyor. O zamandan beri orijinal vişne dondurmamız var zaten. Bunun asıl özelliği olması sadece vişne olması.
Evet, doğal.
İçinde herhangi bir katkı maddesi yok. Sadece su ve şeker. Salep falan herhangi bir katkı maddesi, boya herhangi hiçbir şey bulunmuyor.
Bir de sezonluk yapılabiliyor. Her dakika çıkmıyor diye biliyorum değil mi? Her 12 ay var mı?
Yani normalde var. Ama orijinali Mayıs ve Haziran ayında çıkıyor. Biz onu satıyoruz. Ondan sonrası onun stokunu yapıp 12'ye yayabiliyoruz. Ondan sonra da kışın da satılabiliyor tabii ki.
Teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederim, ne demek, afiyet olsun.
Ben yiyorum. Çok teşekkür ederim. Biz yiyoruz.
Rica ederim, ne demek.
Eğer Elazığ'a gelirseniz evet, Elazığ'da gelip bu lezzeti, yöresel lezzeti lütfen tadın.
İnşallah beğenirsiniz. Evet, bekleriz. Evet, her zaman. Tatmanızı istiyoruz, evet.
Kesinlikle tatmadan da dönmeyin.
Aynen. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sadece Elazığ'a has özel vişne dondurması yiyoruz.